Merhaba, size sağlık deposu olan bir çorba tarifiyle geldim. Tam bu zamanlarda ağzınıza layık olan bu çorbanın yapımı çok kolay. O zaman hemen tarife geçelim. Bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağını ve zeytinyağını tencereye alıyoruz ve kavuruyoruz. Eridiğinde havucu ekleyip havuç yumuşayana kadar kavurmaya başlıyoruz. Havucumuz birazcık yumuşayınca içerisine soğanlarımızı ekliyoruz ve soğanlarımızı da kavurmaya başlıyoruz. Soğanımız da kavruldu. Şimdi sarımsağı ekleyip sarımsağı da kavuruyorum. Ardından 2 yemek kaşığı unu ekliyorum ve unun kokusu çıkıncaya dek kavurmaya devam ediyorum. Kavurma işlemim bitti. 1,5 su bardağı soğuk suyu içine ekleyerek unu açmaya başlıyorum. Topak topak olmasın diye soğuk su ekliyoruz. Ve hemen ardından elimizdeki tavuk suyumuzu ekleyerek pişmeye bırakıyoruz. Bir de kaynama esnasında böyle köpükler çıkacaktır. Onları da almayı ihmal etmeyin. Lezzetini bozmasına izin vermeyin. Çorbam kaynadı. İçine şehriye ekliyorum bir çay bardağı kadar. Şehriyemiz de piştikten sonra sıra geldi tavukları eklemeye. Tavuğumuzu da ekliyoruz. Birazcık bu da pişiyor ve sonrasında tatlandırmayı yapıyoruz. Ben 2 tatlı kaşığı kadar koydum tuzu. Siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Karabiberi de aynı şekilde damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Çorbamı ocaktan alıyorum ve içine maydanoz ekliyorum. Karıştırıyorum ve artık sunuma hazır hale geldi çorba. Öyle sağlıklı güzel tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun.